Виждам ви, момчета, наистина. Дами и господа, още един от екипажите от нашата южна съседка.
Var mı istediğin özel bir şey? Yok. Ben yarın
Ali Türkkan, Onur Vatansever. Well done.
Aferin Ali, aferin.
Директор Рали България 2021 година. Националният рали шампионат на България. Дами и господа!
Yarış bizim için güzel başladı. Oldukça temkinli başladık. Buna rağmen çok iyi dereceleri imza attık. Özellikle ilk iki loop'ta. Pozisyonumuzu aşağı yukarı görmüş olduk. Yarışı nerede bitirebileceğimizi ve bu pozisyona sadık kalarak, bu tempoya sadık kalarak bütün yarışı tamamladık. Oldukça çok şey öğrendik. Oldukça çok şey gördük. Hiç yoktan ben kendi adıma konuşayım. Çünkü yeni kopilotum Onur Vatansever zaten Rally Bulgaria'yı iki kere kazanmış bir kopilot ve dünyanın bir sürü yerinde çok fazla rally startı vardı. Bu benim ilk yurt dışı rallim oldu, ilk uluslararası rallim oldu. Bu yüzden hem çok şey öğrendim hem çok keyif aldım.
Hem de bütün bunları yaparken aynı zamanda ERT Junior'da birinci, ERT 2'de ikinci, genel klasmanda da dördüncü olunca aslında bizim için rally baştan sona harika geçmiş oldu. Castrol Ford Team Türkiye olarak Avrupa Rally Kupası'nda iki yarış üst üste hem Avrupa Kupası gençleri kazandık. Eskişehir'de ERT 2'yi de kazanmıştık. Burada ikinci olduk. Sezon çok güzel başladı. Çok güzel gidiyor. Umarım 2021 sezonunda böyle noktalamak nasip olur.